Kübra Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Akşama iftar yetiştireceğim ben. Kuzköy'e gidiyorum. Tatlılarımız hazır sanırım. Hazır. Şimdi bu tatlıları köyde Narin ablalara gidiyoruz. Onlara iftar hazırlayacağız. Tatlılarımız da Kabataş'ta bulunan Doğa Park Kübra Hanım'da. Buraya çok güzel bir mekan açmış. Ee, geldiğimde Kabataş'a. Burada hemen tatlımı yiyorum. Buradan çıkıp gidiyorum. Akşama sulu köfte mi yapsak acaba? Daha güzel olmaz mı?
Evet. Köfte tamam köftelerimiz de lezzetli olur zaten.
Evet sulu köfte yapalım akşama. Lezzetli mi olur?
Evet kesinlikle ondan yana hiç şüpheniz olmasın.
Tamam o zaman Kabataş'ta şu anda Narin teyzelere gidiyoruz.
Kasap Uğur.
Ee, kasap Uğur'a uğradık. Biz gittiğimiz yerlerden, gittiğimiz ilçelerin ee, esnaflarından alışveriş yapıyoruz. Hemen kuzineye atarım bir de ben onu.
Köfteyi vereyim değil mi? Evet evet. Ha?
Alo, tam tam köfte alalım biz.
Şimdi daha iyi hoş geldiniz. Ben hiç heyecanlıyım.
Hoş bulduk gel gel. Saçlar böyle porsuk olunca beni tanıyamadılar.
Hayır hayır ben e, aslında siz, ses tonunuzu bir yere benzettim ama çok anlayamadım.
Heh. Ses tonum her yerde belli oluyor.
Evet. Hı hı.
Ses tonum bana özel çünkü. Ama belki bir şey derler. Rengi tam böyle tam köfte.
Çok kıvamında. Gerçekten kıvamında.
Bu köfte. Öbürkü möfte. Tamam mı? O zaman zaten yine sendeyiz. O zaman et yapacağız.
Tamam. Tabii ki.
Tamam.
Hem de var ya bir et yapacağım.
Sana en güzelini yaparız.
Size top diyet yaparım hiç merak etmeyin.
Bonfile veririz.
Ben de çok güzel yemek yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben ben de teşekkür ederim. Her her şey gönlünüzce olsun.
Çok sağ olun. Amin.
Başarılar.
Bu arada Kabataş Belediye Başkanımız Bülent Bey'e çok teşekkür
Bülent Bey'i
Evet.
ediyoruz. Bize o da Kabataş'a geldiğimizde hemen desteğiydi.
Bülent Bey.
Hemen dedi Semra Hanım madem siz geldiniz biz de yanınızdayız dedi.
tabii.
Allah razı olsun.
Süper valla.
Yakışır başkanımıza yakışır.
Çok teşekkür ederim. Yakışır. Haydi. Şimdi Kabataş'ta eee AK Parti ilçe başkanımız Necat Bozkurt'un marketindeyiz.
Evet.
Şimdi domates çok güzel gözüküyor. Bu da güzel. Açıkçası başkanım nasılsınız?
Çok şükür sizler sormalı. Gönül, sof gönül sofralarına beraber ortak olalım.
İzlediniz mi programı? Ay ne güzel.
Vallahi beraber.
Bu, bu akşam bir gelin yemeği ben yapacağım. Ben yetiştireceğim.
Tamam.
Buyurun gelin.
Ee, zaman olursa gel.
Bekleriz. Aa teşekkür ederim. Acı değilse.
İçerisinden çıkabilir belki.
Atıyorum böyle içlerini anladım.
At ondan at.
Attım şöyle.
Ondan atabilirsin.
Şeye fırına atarız kuzine.
Beyaz patates yaparsın. Beyaz patates al kilosu.
Kilosu 25 lira.
Hı hı.
E, Bir şey değil. İki kilo alsana bana Tamer şuradan. <laughs> bir şey değil deyip Tamer'den istemem. Turan hocam gel gel. Ya Kabataş'a
Turan hocam.
O buna olmaz.
geldiğimiz zaman ya
Heh.
Onu görmeden olmaz.
ol, onsuz olmaz.
Evet.
Gerçekten Kabataş'ı inanılmaz tanıtıyor bu arada.
Bunların, bunlar bizim bunlar bizim her zaman değerimiz.
Ee, ben sıkı takipteyim.
Her zaman yanımızda, her zaman e, beraberiz.
Evet basın.
Turan hocam.
Ay, neler söylersin Turan abi nasıl gidiyor sence çekimler?
Çekimler güzel, gayet güzel. Başarıyla devam ediyor. Daha da başarılarını bekliyoruz.
Heh. Aa, teşekkür ederim.
Evet.
Elimden geldiğince, gücüm yettiğince sen inanılmaz destek oluyorsun bana.
Evet, biz de destek olmaya çalışıyoruz.
Yani Ordu bölgesinde en fazla destek olan sayfalardan biri Kabataş son dakika. Allah razı olsun. Var ya beyaz patates biliyor musun? Olmuyor. Çok şöyle koyduk buraya.
Bana belli olmaz. Belki ani bir yemek gelebilir aklıma. Sebze olsun yanımda. Çünkü ben ocağın başına geçince ne yemek geleceği aklıma belli olmaz. Ne yapacağım belli olmaz. Şöyle güzel bir pilav. Ben onu bir şimdi biz bir, bir şeyler aldık. Bunlarla gideceğiz güzel bir yemek hazırlayacağız.
Vallahi inşallah bu gönül sofrasında da biz e, ne kadar katkı yapabiliyorsak e, ne mutlu bize. E, o sofraya ortak olmak, sizin de böyle bir şeyi gerçekten yapmanız bize ayrı bir gurur veriyor.
Ben sizinle beraber güçlüyüm.
E, bize
O yüzden şu an bütün esnaflarımızla yani ilçedeki esnaflarımızla beraber güçlüyüm. O yüzden size çok teşekkür ediyorum.
biz de teşekkür ediyoruz.
Şöyle. Evet. Nasılsınız?
İyiyim teşekkür ederim.
Köylü kız Semra'yı tanıyor mu?
Kime?
Köylü kızı Semra'yı.
Eskiden tanırdım. He.
Şöyle bakayım.
Tanı tanıyorum.
Nasılsınız?
Geçen gün beraberdik de ben de aynı meslekteyim.
Aa merhaba nasılsın abi?
Merhaba sağ ol.
Kusköy'e gidiyorum. Doğru mu gidiyorum?
He, doğru gidiyorsun.
Tamam.
Şu düze vardığın zaman yazar Beylerli, Belen yazar Beylerli yolundan git. He, Beylerli'den git daha rahat gidersin.
Beylerli'den mi gideyim? Ah o zaman Allah'a emanet.
He.
Kendine iyi bak.
Hadi foto aslı ben.
Hoşça kal.
Yan tarafta dükkanım var.
Tamam abi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hemen tanış birilerini de bulduk. Kime selam versek tanış çıkıyor.
Evet yolu da öğrendik.
Yani yolu da öğrendik bu arada. Memlekette ben kime merhaba desem tanış çıkıyor. Bunu seviyorum. Ee, bu tanınırlığımı seviyorum. Niye biliyor musunuz? Güzel insanlar biriktirmişiz. Allah hoşuma gidiyor. Evlere baksana ne güzel bak bir mahalleden geçiyoruz şimdi. Burası hangi mahalle bakalım. Şimdi Beylerli'den gideceğiz tamam mı? Aa, burada çok bozuk çok bozuk yol. Aa! Şimdi hemen Kabataş Kuzköy'e gidiyoruz. Yol kenarında durdum. Şu taş evler bizim yani bunun ustalığını şu anda çok az kişi yapıyor ülkede. Kim bilir bu evde kimler yaşadı. Hadi yolumuza devam edelim.
Hava çok güzel, Kabataş. Beylerli'deyiz ve buradan Kuzköy'e gidiyoruz. Ne yapacağız? Sevgili Semra ile beraber Narin ablaya ve eşine bir sürpriz yapacağız ve iftar yemeği hazırlayacağız.
Ben burada 3 yıl önce mi 2 yıl önce mi yine sunum yapmıştım. Geçtiğim yerlerden tekrar geçiyorum. Köylü kızı Semra tüm hızıyla devam ediyor. Tatlı nerede?
Tatlıyı önden gönderdim.
Nasılsın abi iyisin?
İyiyim Allah'a şükür. Hoş geldiniz.
Yine buluştuk.
Yine buluştuk.
Çok şükür. Bugün burada Narin ve İbrahim Yiğit abime geldik.
Evet. İbrahim Yiğit. Evet.
Misafirliğe geldim. Kabul ediyor musunuz?
Ses çıkmadı.
Va- O zaman gitti. Bak böyle var ya ne güzel yerlerdeyiz yani. Şöyle. Abi isim neydi?
İlhan Yiğit.
İlhan Yiğit abi de burada. Selamünaleyküm. Hoş geldin abla. Size. Hoş bulduk. Nasılsın iyisin?
Gel.
Ne yapıyor acaba o? Ne yapıyor?
Gel dışarı çık dışarı.
Kesin mutfakta bir şey yapıyor.
Ne yapayım?
Ben sana bir şey yapma demedim mi?
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Görüştüğümüze şükür.
Oh çok şükür çok şükür. Dur şunu elimden atayım şöyle. Alırım ondan sonra. Az şöyle yanıma alacağım. At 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 boş ver toplarız. Gel İbrahim abi gel.
Gel İbrahim abi.
Naime gel.
Nasılsınız?
İyiyim abla.
Şimdi köydeler. Ben de dedim ki bu e, haftada gideceğiz. Onlarla iftar hazırlayacağız. Beraber yapacağız dedik.
Beri.
Hatta e, muhtarım e, yani buradan gelmek isteyenler de gelebilir.
Gelirler gelirler yine.
Gelirler değil mi? Tamam o zaman biz o zaman çok yemek yapalım.
Yani aynen.
Evet.
Tamer
Ya
Aldık mı hazır baba?
çocuk yapalım. Çabuk yemek yapalım. Yoksa aç kalırız. Aç aç. Değil mi İbrahim abi? Ha, ne diyor?
kalmak kalmak her şey var.
Ama bir şey söyleyeyim.
Her şey.
İnsan manzaraya bak,
Ya baksana.
Bak.
vadiye bak ya.
Benim ev şu aşağı gel.
Tabii. Aşağı köyde mi seninki?
Evet.
Ha ha mi?
Evet buradan aşağı bunu izliyorum.
Muhtar! Yollar çok bozuldu lan.
Çok bozuk hakikatta yollar. Oy.
Alo! Çocuğum beri bak beri. Bizim yollardan çıkılmıyor lan. Evet. Selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam. Buyurun.
Sizi de öpeyim şöyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Şimdi şöyle yapalım. Biz içeri geçelim.
Gel.
Ön hazırlıklarımızı yapalım. Sonra biraz oturup sohbet edelim.
Evet.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Öyle.
Hadi. Bizim kuzinemiz nerede?
Aslında Burada.
Ha kuzine burada. Şimdi hemen bir tepsi hemen köfte atalım tamam mı?
Kuzenimiz burada. Heh. Patates de var doğramış köftenin içine.
Patates de vardı. Ha hamuru yoğurmuş bile.
Hamuru yoğurduk.
Evet. O yağlanacak.
Oo.
Ya.
Azıcık da mısırını katmış bunun içine.
Evet. Hı hı.
Acık da mısır unu attı.
Evet. Bunun yağlaması güzel oluyor.
Evet zaten böyle güzel oluyor. Allah ne yapsak ya hemen gidelim hatunlar. Yapalım haydi. Bir vadinin ortasındayım şu anda. Bir vadi. Tabii ben gelirken sarma getirmedim. Hemen Narin abla sarmaları çıkartmış buzluktan. Sarmayı unuttuk. Hemen sarmayı niye unuttuk biz? Eskiydik ya. Heh, hemen bunları pişirelim beraber. Çünkü akşama çok e, sarmanın soğanı soyuluyor.
Sarmanın soğanı soyuluyor. Evet.
Biberler doğranıyor.
Evet doğrandı.
Sobalar yanıyor. Bak güm bungul diye bak. Bu ne demek? Gel yaklaş.
Bıçak ver ha Narinciğim.
Bungul diye bak.
Küçük bıçakla.
Bak. Ne bu?
Yani
Yani her şey olabilir.
Bungul diye.
Bungul diye.
Hı.
Bungul diye değil, bungul diye.
Tamam ben o kadar yapabiliyorum şimdi.
Sen bundan çay yaparız, yemek yaparız şimdi. Hadi mutfağa gidelim şimdi gel. Yakından çekme, yaşlığım çıkıyor o zaman. Dizelim aralıklı yine. Bak tamam mı?
Semra Hanımcığım patatesin de arasına Hoş geldiniz.
Olur mu?
Sağ ol.
Nasıl istiyorsun? Hoş bulduk. Biz gitgide kalabalıklaşıyoruz.
Bu da bu da Narin Hanım'ın eltisi.
Ha?
Evet.
Evet.
Şöyle atalım. Suzan abla hemen. Ben ona yardım ediyorum. O bana yardım ediyor.
Şimdi kuzuya mı verecek?
Abla.
Nereye verecek o?
Buna, bunu kuzeneye vereceğiz.
Evet.
Hıngır hıngır o pişecek. Hıngır hıngır derler bizde.
Semra Hanım yemek yapabiliyor mu Sultaniye?
Maşallah bende de fazla.
Ee?
Daha dur yeni başlıyoruz.
Atçının yanında atçı var mı?
Ayçe ay, var var.
Kavga etmiyorsunuz da.
Maşallah ben yok benden de fazla.
Yok hiç. Fazla nerede kız? Daha dur. Yeni başlıyoruz muhtarım daha. Siz geçen bak bir şey söyleyeceğim.
Ama sen
Geçen sefer geçen sefer geldiğimde bana bir sofra hazırlamışlardı bu hatunlar.
Allah çok güzel görünüyor. Dedin ya şu caminin yanında 150, 150 çeşit dedi.
Ha orada sana gelirken 150 çeşit yemek vardı.
Evet vardı.
150 ya aklına gelmeyecek yemekler vardı. Sen yoktun o zaman Tamer. Biz var ya bir yedik. Bir yedik. O yüzden bu sefer de ben yapayım dedim. Şöyle iri iri doğrayalım. Soğan. Bak tutacaklar. Ya bunlardan ben ne kadar...
Ara- arabada bence bırakman lazım.
Ya evet bir tane. Hemen bunu araklayayım mı?
Al al. Al al. Tutaklarımı al. Birini al.
Tuttum kaçtım. Tutacağım. <laughs> Şaka bir yana. Sakarcamı da temizleyerek getirdim yani.
Sen maşallah. Abla bundan büyük penceren var mı?
Şu yakıcı.
Yakıcı olsun.
Kaynamış salçalı suyumuzu da şöyle bolca bolca bolca.
Getirttireyim mi? Ha. Tanıyor musun Naima?
Bunun da salçasını hemen salçalı suyunu şöyle. Tuzu bulduk mu?
Evet.
Na, ne yaptın Dizu?
Tuzu ba- Ay.
Senin peşinden tuz gezdiriyor kadın.
Tuz bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor.
Tuz buradaymış burada.
Ay. Nail abla sen çok yoruldun ama azıcık oturur musun?
Aa, tamam.
Az lütfen oturur musun?
Dur kafam bir
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım gidelim artık. Yavaşçık yavaşçık. Sen burada mıngıldayım mı yavrum? Hadi.
Mındırdama ne demek?
Yıka. Ana orada su yok değil mi?
Hıgır hıgır pişsin işte.
Çocuğum da uyudu ha.
Hıgır diye.
Mındırmak bu yani ince ince.
Hıgır diye. Yavaşçık yavaşçık yine hıngırdasın. Değil mi?
Tamam.
Çocuğum da uyudu gördün mü? Çocuğumu çekti atmadım.
Az bir dakika.
Kollarımız Yavaş yürü.
Şurada gel.
Gel. Pencereden kaçta gel.
Ne kadar tatlılar ya.
Anam babam. Aha şunu çek abisi. Aha şunu çek madem.
Abi ki ellerim de tuzlu lan.
Bunda ne var?
Sevim. Şuna baksana.
Kaşığı boş yalnız bunun.
Kaşığı olsun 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 yemezler.
Hele hele şunlara ya. O yerim.
Anaları doyurmuş olacağım buna sarımsak.
Buna katacak. Daha güzel yakışır.
Marula.
Hı hı.
Buna, buna hepsi.
Karışık ya.
Marula sarımsak ilk defa yiyeceğim. İlk defa deneyeceğim.
Çok güzel yakışır.
Özellikle ayranlı e, marul yaparken ben yaparım sarımsağı. Anam şimdi de canım var ya ayranlı marul çekti ha.
İşte, ha, gerçek benimki de çekiyor.
Biz de sarımsaksız yapıyoruz ama iftarda yapalım.
Ama şimdi acık bir şey böyle şeyine yapacağım.
Yok yoğurduna yaparız biz çok güzel olur. Ben de yaparım öyle.
Ne o? Mısır ekmeğiyle ayranlı salata yapacağım, marul yapacağım.
Heh aynen.
Soğuluk, soğuluk.
Deme deme ben de ben de severim öyle.
Soyacağı versene bacım.
He, biz gidelim de bir şeyler daha yapalım haydi.
Hiç aklımızda fikrimizde olmayan bir iftar yemeği.
He ya.
Ama yine siz çalışıyorsunuz.
Allah razı olun.
Bana vermiyorsunuz.
Tamam çalışıyoruz ama sebebi de sensin. Bu bir nasip meselesi.
Senin nasibin o şey.
Bak var ya burada müthiş bir sarma pişiyor. Bu sarmadan Tamer sen yer misin?
Yerim.
Niye yemesin?
Ama Tamer'i de çalıştırır musunuz?
Karadenizli olup olup da.
Yemek seçmem ben ya.
Şimdi birazdan helvayı kavuracağız ya.
Evet.
Tamer kavuracak.
Tamam.
Kavursun.
Söz. Çok seviyor böyle işleri.
Evet.
Çok bana diyor ki bana diyor ki gittiğimiz yerlerde bana iş ver diyor.
Oo, daha ne ya? Aha bu da sevse tek.
Sürekli iş ver diyor.
Tek şu da sevse, şu da sevse, şu.
İbrahim abi sen niye sevmiyorsun?
Evet.
Çorbamı tamam mı? Alt şeyini hazırlıyorum. Yani yeşilliğini. Mis gibi sarımsak da koymuşum ona ki. Mis gibi çorba olacak. Orada Sultan abla şeyi hazırlıyor. Pilavlık. Onu süzüyor.
Pilavlı.
Biz yine ben normalde yalnız yapacaktım.
Sıkarsan.
Biliyorsun değil mi Tamer?
Ne diyormuş gibi mi oluyor?
Köy komple birleşti.
Öyle oluyor.
Şu an hani ben gelecektim burada yemeği yapacaktım.
Hep böyle olacak ama.
Beraber yiyecektik. Köy dedi ki olmaz. Hatunlar hemen dediler ki olmaz. Biz de geleceğiz. Ben daha mutlu oldum tabii ki de. Şimdi şuna bir soğuk suyla e, un koyduğum için tamam.
Şunu çöpe at. Birinciyi al oradan.
Şimdi sıcak suyumu bungul diyen su götürüyorum. Gel.
Anca yeter sana.
Ya en güzel şey de ne biliyor musun? Şu köyde hemen bungul diyen su hemen var. Bismillahirrahmanirrahim. Yine yandım, yine yandım. Ben de bu ellerimi var ya hiç acımıyorum ellerime. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Heh. Bunu hep dolduralım çünkü çorbamız fazla olsun. Heh, bu yeter. Evet. Bunu da dolduralım. Yerine koyalım çünkü ne yapacağız? Çay. Dolduralım. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Bu güzellik yalnız sana has gelin, has gelin, has gelin aman. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım aman. Ellerini memleketinde kaldım, kaldım, kaldım aman. Ya öyle. Bu türküyü de bu arada çok severim.
Ben de severim.
Sever.
Çok severim. Çok severim.
Söyleyebildim mi bari?
İyi.
Ya fena değil ya.
Yani e, hep e, şey yapsa ezbere bilseydin daha güzel olurdu.
İdare eder. Tabii canım yani ezbere ya bazı şair türküleri çok seviyorum. Aslında çok da dinliyorum Tamer. Ama şu 30 küsür yaşımı geçtikten sonra bak 40 demiyorum. Hafiften bir B12 eksikliği bütün kadınların yaşadığı gibi ben de yaşıyorum. Olsun. Hatta O- o- atlatırız. <laughs> Bunu da atlatırız. <laughs> Dolmadı biliyor musun bir türlü? Çok büyük. Kolum büyük.
Hepsi çay mı olacak abi?
Hepsine çay yapacağız da şu an kolum tutmuyor.
O zaman direkt şeyi onun içine dök. Çayı.
Ee, çayı havlunun içine koy ya. Taşıyamıyorum. Buraya gel. Buraya gel. Şimdi bak. Görev değişimi. Tut bunu. Tut. Tut tut iyi tut. Evet. Yani sürekli ben mi çalışacağım Tamer ya?
Yok canım ben yapıyorum.
He? Azıcık da sen çalış ya. Olmaz mı?
Hala dolmadı ha.
Hala dolmadı.
Ha.
Altından gidiyor mu yoksa lan?
Yok iyi de.
<laughs> Bak benim burada da sakarcam yapılacak biliyor musun? Ondan sonra çorbamı hallettim. Bir de helva kavuracağım. Bir buçuk saatim var. Hepsini yaparım herhalde.
Altı da tam.
Evet. Tamer'e de iş yaptırıyorum bak. Öyle yok. Herkes iş yapacak bu evde.
Benim yanıma geldi.
Bak.
Ama Evet.
Nasıl doldu da göktü görüyor musun? Çalışkan.
Hı hı, sağ ol. Ketile su koy Sultaniye abla.
Evet ne zaman pişecek tam olarak bu kıvamına geliyor?
Şimdi 10 dakika bunu kavuracağız. 10 dakikası kaldı bunun. 10 dakika sonra suyunu koyacağız, ağzını kapatacağız.
Demlenmeye.
Demlenmeye evet. İçine de biraz tereyağı katacağız.
Güzel.
Bu da benim amcamın oğlu Muhtar.
Öyle mi?
Hı hı.
Hayırlı olsun yeni dönem.
Sağ olun. Tekrar hoş geldiniz.
İyi çalışmalar dileriz.
Sağ olun.
Zaten biraz sonra sohbet ederiz.
Teşekkür ederim. Sürpriz oldu. Güzel, güzel oldu.
Güzel güzel oldu ama böyle şeyler güzel oluyor.
Vallahi güzel.
Helva yapıyoruz şimdi. Tamam mı? Unu ben koyacağım. Yağını koydun.
Ben yeme işinde
En son katalım tereyağını. Şimdi yanarsa. Olmaz. Biz az dedikodu yapıyor. Bunları çekme ya. Onları çek. Ama şuraya bakar mısın bak bak. Ne? Kendini, kendini çek. Beni de çek. Aa, <laughs> sen de gözük. Gel gel bak. Gel. Yağdan gözük. <laughs> Çıkın. Az daha koyacak diye. Az daha koy bence.
Az, az
Evet evet azıcık daha istiyor. Az, bu, bu kadına yağ alalım ama tamam mı? Bir bidon yağ alalım. Başkana söyleyeyim de bu bir, bir bidon yağ getirsin.
Yok. Öyle bir öyle bir şey. Başkanımız geçsin.
Ha.
Siz alırsanız istemiyoruz biz.
Ya niye canım başkan, başkandan istiyor.
Başkanımız getirse isteriz yani.
Tamam.
Evet başkan bize yağ göndersin.
Başkan bize yağ getir.
Evet istiyoruz başkandan.
Ama başkana helva ayıracak mı?
Ayırabiliriz.
Tamam ayıralım.
Evet bir paket bir paket yapabiliriz yani.
Hemen bak. Bu hazır, bu hazır, bu hazır. Ben içeri gidiyorum. Nail abla, mutlu musun?
Efendim, çok mutluyum.
Bak, mutlu ol yeter ki.
İyi iyi.
Ben geldim. Şunu son bir seçimlerini yapayım. Ee, sirkeye koydum. Söktü attı ne varsa farkındaysanız. Ne güzel oldu. Hemen iki dakikada seçeyim şunu. Son bir şeyden geçeyim bak.
Ben de yıkayayım.
Yabani ot olmasın. Yabani ot girerse o iş sıkıntı. Yabani ot olmayacak.
Geçen hafta da Çamaş'taydık. Ee, oradaki oraya da oraya da selam söyleyelim.
Ee, orada da sakarca.
Onlar izlerler çünkü.
Ay evet ya değil mi?
Evet.
Çamaş'takiler ne yemek yaptık orada da.
Çok iyiydi.
Başkanın elleriyle.
Vay.
Çok iyiydi, çok.
Tabii tabii. Orada Çamaş Belediye Başkanı Onu e, çalıştırdık burada da. Tamam mı? Tabii tabii.
Maşallah. Bak ya görüyor musun?
Hemen bizle geçti mutfağa. Şimdi haftaya da Bülent Başkan'ı sokacağız mutfağa. Allah nasip ederse. Böyle başkanlara yemek yaptırıyoruz öyle yok. Sadece başkan olmaz.
İnşallah.
Değil mi? Biraz da yemek yapman lazım.
Yapsınlar ya, yardımcı olsunlar.
Yapsınlar tabii lan yardımcı olsunlar. Şöyle. Bak aa, iftara çok az kaldı. Yardım et bana.
Bıçakla sonra şey yapacağız ya şöyle şöyle şöyle.
Hayır hayır hiçbir şey yapma. Sen şimdi onu ben yapacağım.
Niye yaptık ya şeydeyken şöyle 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 şöyle.
Onu sen.
Niye sen yapıyorsun canım?
Hayır sen yapmayacaksın. Onu ben yapacağım. Sen seç seç seç.
Allah Allah. Ha ben ha- şey kısmını yapacağım.
Sen e, tabii şey kısmını. Ya iftara yetiştiremeyince Tamer'i de çalıştırıyorum. Yani ben kameramanları falan da çalıştırıyorum. Şu anda İbrahim abiyi de çalıştırıyorum kameramanlar. Şu an herkes çalışıyor burada. Çünkü iftara bir saatimiz kaldı. Ne yapıyor?
Tamam.
Böyle seçme mi olur? Bu ne?
İyi de büyükmüş ya.
Oldu mu? Ama bir dakika bu, bu hep kalmış ya aralarında.
Ha şu.
Olmaz. Hayır hayır hayır. Hiç hiç beğenmedim. Git şuradan ya git git şuradan.
Su da buz gibi.
<laughs> Ya işte kadınların halini anlayın nasıl iş yapıyoruz.
Arkadaşım şu
E, bu tam erkek bile kuvvet işte.
Heh, aynen aynen erkek. Hadi bakalım. Tamer çalışıyorsun iyi çalışıyorsun ha. Sen maşallahın var. Anam Tamer. Oluyor mu Naim abla?
Çok güzel oluyor. Taner kavuru da olmaz mı?
Tamer sen bu nazara geleceksin emme.
Evet. Yok bir şey olmaz. Biraz
Nazara gelmez misin? Okurlar birazdan sağa.
Evet, dikkat etmek lazım. Kaç tane burada hoca var.
Uç.
Yağsını salması lazım.
Helvacı Tamer.
Kollara dikkat et.
Şey alayım İlhan. Takkemi alayım.
Oo, bakayım.
Cebimde takke alayım ben.
Köy ekmeğimiz de hazır.
Alsın İlhan.
Narin abla.
Aynen.
Kızardım sobanın başında.
Yandım yaktım.
Muhtarımızın hanımı da. Hoş geldiniz efendim.
Su.
Helva size mi kaldı son dakikada? Ha?
Sultaniye bana bıraktı.
Sam bıraktı. Hemen hocamız da geldi. Değil mi?
Evet teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş, siz de hoş geldiniz.
Hemen burada madem çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz köyümüze.
Madem buluştuk bir Kur'an da okuyalım dediler.
Evet.
Ramazan'ın şeyine
Güzel olur. Mübarek
Çok güzel.
tabii
Ramazanımız
Evet ben de
Ramazan'da.
vesilesiyle.
öyle şey yap.
Herkese sürpriz yaptım ben.
Sürpriz oldu bugün hocam bu.
Evet hep hepimize sürpriz oldu bu.
Bu
Aa, sağ olun.
Evet.
dört kişilik sürprizdi. Bir sürü e, sürpriz çıktı.
Ben var ya gelecektim.
Sürprizler,
Onlarla iftar açacaktım. Dönecektim.
sürprizden kaç adam çıktı.
Dediler ki çok iyi oldu. Sultaniye abla durumun ne durumda?
İyi, iyi. Seni sorma.
Maşallahım var. Ekmeğimiz de hazır. Allah'ıma bin şükür. İyi ki bu topraklarda.
Allah razı ol. Ben 40 sene düşünsem aklıma bu gece böyle
Evet.
Olsun.
bir iftar düşünmezdim.
Ahmet içeri gel.
Değil mi?
Yani dünyada
Çok güzel oldu. Benim için de çok güzel oldu.
Bu yağlama.
mucizeler çok diye.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Geliyor Sultaniye.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في.
إمام مبين.
Hazırlığını yaptı. Ellerine kollarına sağlık.
Sizle beraber yaptım ama.
Evet.
Şimdi de okunuyor işte.
Cenab-ı Allah oruçlarımızı makbul eylesin.
Çok şükür. Amin hocam.
Hüseyin, Hüseyin Horu, hocamız orucunu açıyor.
Biz üç, üç kişiyi dört kişi diye yola çıktık. Şu an bir davete dönüştü. O yüzden Kuzköy halkına çok teşekkür ediyorum. Bu hatunların hepsine çok teşekkür ediyorum. Şimdi
Cenab-ı Hak kabul eylesin oruçlarımızı inşallah.
Ver abicim. Adem emmi buyur. Aldın mı? Biz kendimiz alalım gerisini.
Tamer seni de artık alalım artık çekme sen de. Kal- yani iftarımızı yapalım. Bütün yemeklerimiz hazır. Tatlımız, her şeyimiz hazır. Allah'ıma şükürler olsun. Hocamız da okudu tabii de söyledi ama bu topraklarda bu şekilde birlik beraberlikle yaptığımız her işte Allah'ın bereketimizi artırsın. Vatanımızı, milletimizi korusun.
Amin. Amin.
Hemen biz de başlayalım iftarımızı açalım.
Her günümüz, her günümüz böyle olsun.
Amin, amin.
Ağzını lafı çekme.
Olsun. Bak ben burada. Valla ben dolma yiyeceğim. En sevdiğim şey dolma. Dolma varken. Değil mi? Dolma çok güzel.
Güzel.
Ha, benim çorbam nasıl olmuş?
Çoban da güzel.
Hepsi de güzel, hepsi de, hepsi de güzel. Ekmek, salatanda, şu, şu ne o sakardan hepsi de çok güzel.
Hmm. Ama her şey, sakarca her şey çok güzeldi. Allah'ım çok şükür.
Elleri
Bismillah.
Emre Hanım bu helvayı nasıl yaptınız?
Teyit.
Bu helvayı
Ben
Bak işi, işi biliyorsun ha.
yağ, yağ, un ve Tamer'in güçlü kollarıyla kavur dedik kavurdu.
Evet. Evet.
Az biraz yakmış sanki. Yaktı.
Yo yanmadı bence.
Bakayım ama bak ben şimdi notunu
Yanmamış.
Tam kıvamında bence.
vereceğim. Bak ben şimdi notunu vereceğim bak şimdi.
Bak. Bak.
Canlı yayında bak.
Harbiden güzelmiş ha. Sağlık Allah'ım kabul etsin.
Ellerinize sağlık. Gerçekten mükemmel bu. Helva yemedim de şey güzel.
Evet. O da o da ev yapımı. O da ev yapımı. Hepsi ev yapımı.
Yiyeceğim tamam inşallah.
Heh, hocam yiyin. Helvadan da yiyin.
Hesapları kim ödeyecek sen?
Şimdi var ya kaç çeşit yemek yaptık biz bugün?
Çorba bir.
4-5 çeşit
Salata.
Altı, altı, yedi çeşit yapmışsın.
yemek yaptık. 6-7 çeşit de var. He, sakarca falan da vardı.
Hı hı, var.
İsmail abin de yiyeyim.
Var.
Tamam.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Dur herkese gönderme ben de yiyeceğim.
Helvan da çok güzel.
Şimdi o kadar yemek yaptık ama bizim memlekette eğer mısır ekmeğin varsa ve bir de köy yoğurdun varsa Sultan abla hemen gitti.
Al, al, bu, bu ayrı kase.
Soğukluk yaptı. Ayrı kase mi yaptın?
Evet.
Ben bundan yedim artık yapacak bir şey yok.
E, Artı bilemem. O zaman onu ben alayım. Hadi.
Yoğurt doğramasız sofradan kalkamıyoruz. Sebep? Çünkü çok seviyoruz. Çünkü niye bak yenge? Faydalı ya. Ha? Öyle izliyor ki beni.
Seni sevdiğim için baktım ama.
Ama ben de seni seviyorum. Bak.
Kemik erimesine iyi.
Kübra'nın gönderdiği tatlılar burada bekliyor şu an. Ondan sonra biz de
Kübra'cığım eliyen kolun sağlık.
değil mi?
Allah razı ol. Allah bol bereket versin. Rızkın, na- nasibin.
Aynen şu an yemeğe devam ediyoruz hatunlarla. Burada da bizim yaptığımız helvamız var.
Teşekkür ettik
Helva da çok
Bir
Kübra Hanım.
güzel.
şey diyeyim mi?
Çok güzel helva.
Çok maharetliyiz ya. Bizi nazar değdirecekler.
Aynen öyle.
Okuyun okuyun üfleyin. Harikayız. Allah razı olsun hepsinden.
Hocayı okuttu ya.